Kankam girme oraya. Ya bu ne bu ne bu böyle bir şey yok ya. Yani kankam iki kişi yatıyordu, biri balkonda kesiyordu.
İki kişi mi oradalardı?
Yani
<laughs> Southeast'teki evde de senin ilk öldürdüğün adamın arkadaşı vardı.
onu diyorum işte, iki kişi odada yatıyordu, bir kişi... Hı, Arda'nın klibini alın. Beni de ezdi. Beni de öldürdü yayında. Gerçi size gözükmüyor. Oyunu buldu da G L L.
Aa.
Aa! Hayır hayır bomba hayır. Ha canım çok az. Valla! Öldük ki. Tanka öldük. Tank geliyor. Tank geliyor Pola. Pola tank geliyor. Ya.
Gelme!
Abi tanktan nefret ettiğimi söylemiş miydim size? Ya. Ne oldu lan? Puştlar! Gavatlar sizi ya. Mitrayını vuracağım. Mitrayını vuracağım. Gazda da olsam vuracağım. Hmm, yaptı böyle.
<laughs>
Al. Al vurdun, al babayı vurdun. Mitrayını vuracağım.
Kitim falan hiçbir şeyim yok benim.
Aa, görüyorum. Şurada bir sürü adam öldü ya, onları bir tutarız.
Bulamadım. Ben görmüyorum onu şu anda.
İçinden geçiriyorum ben de. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına, ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun? <laughs>
Ne yapıyor?
Kanka önündeki adama sıktım arkadaş. <laughs> Sen nasıl bir şanslısın ya.
Ha gördüm. <laughs>
Onu yapabilir miyiz ki? Ben başka bir şey deneyeceğim. Sol sol sol.
Benim
Neydi atacağım sana? Kaldırıyor. Yok. Sağ.
Yok artık İsmail Türüt.
Nice. Yok artık hamsi ızgara. Peki hamsi ızgaraya ne diyorsun?
Adam o at, niye atladı? Niye atladı bu?
Atladı mı?
<laughs> Zıpladı aşağıya.
<laughs> Görmedim ben.
Ya bıraksam yuvarlanıyordu.
<laughs> O ne lan? Yine güzel bir loot, yine öldük. Abi güzel loot bulmazsam sevinirim ya. Güzel loot bulduğum zaman boş ölümler yaşıyoruz çünkü. Ay. Ay.
Ne öldürdüm ben?
Sanırım bu girdiğim binada. Son ikisini de öldürüyorum kanka izninle.
Bir tane bir tane düştü.
Aa. Balkondaki sıkmış ya. Önümdeki sandım. Tek grup öldürdüysen en son balkon.
Gördüm.
Niye böyle manyak bir şeyim yani.
A K vardı.
Ben artık takip edemiyorum yani.
Delikte birisi Mitre'yi falan bir şey anlatıyordu, ben öldüm.
Adam aldı lan. Helal olsun.
Allah. Ne oluyor lan, neler yaşanıyor?
Ben nakım. Çok kalabalık artık.
Yine aşklar Bodrum'da mı yaşanıyor güzelim?
Bir anda adam koştu sana.
Kurtardım seni.
Solumda var hemen. Bir de karşıda.
Aldım mı? Hemen geliyorum, hemen geliyorum. üç, iki, bir oradayım.
Bak biri öldü, Pola da ölmedi.
Öldürmesin. Ah!
üç iki bir bitir işi. Bitirici.
Pola.
Efendim.
Help! Help!
Mermim bitti artık, mermim bitti. Ben bu çocuk neler yapsın? Bu çocuk neler yapsın? Bu çocuk Terminator mu?
Miko solumda var. Sana görecek seni.
Yemin ediyorum mouse'umu duvara fırlatacaktım. O kadar alev aldım ya.
Sana pompalımı attım.
Ve ben öleyim burada.
Dur dur dur.
Bravo.
Hiç smoke bilmiyorum.
Burada.
Sevgilimi çalan.
Hayda, başkaları da gelmiş.
Gelir gelir. Gelmez mi?
Evet, yine başladık o şeye.
O iki smoke'u aldın mı? Ben yine. Ya abi yani bu...
Almadım.
Ben bugün ne bu şanssızlık bendeki ya. Bir de headshot deyip düştüm ha hani. <laughs> Allah Allah.
Dibimize adam girdi bu arada. Smoke da bitti.
O smoke'u ben aldım, atıyorum. Atmıyorum. Atıyorum. Ya abi ya. Yani. İyiyim ben. Tövbe ya Rabbi ya Resul.
Ne oluyor? Ne oluyor şu an ya? Red Zone da bize atsaydın ya.
Bence kafamıza tank düşmesi şu anda. Tek yaşanmayan şey. Bak şimdi yanına sıkacağım, ölecek. Diğer tarafa git. Ben ateş edince direkt oynuyor. Oynamadı bu sefer.
Huu. İsmail türütlendi.
Kaya.
Sevdiğim. Evet. Harika. O zaman tutturuyorum. Tutturuyorum.
Birini naklıyorum.
Tutturuyorum. Tutturuyorum.
Nakladım.
Dım. Dım. Oh, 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 man. What the fuck are you doing? Doing? Wow.
Dım.
Wow, wow, wow.
Dım.
Oldu sonunda. Bak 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 bak.
Sonunda ya.
Bombaya bak bombaya. Baba, babandan bomba atardı be Mithrain be. Babandan bomba atardı be Mithrain be. Bak bak bak, izliyor musun? Huah!
İzliyorum izliyorum. Çok iyi.
Mükemmel bir bomba bu arada.
Bitti.
Lan. Ya. <laughs> O ara. O ara yani. Abi o ara yani bir milimetrelik bir ara koymuşlar oraya. Ya mouse.
Miço yanında mı? Yok. Miço Oslo'da.
Mouse klavye kırarım bu oyun. Ben bu oyun mouse klavye kırarım kanka. O kadar şu an manyak hırslı ve sinirliyim. F P S'im neden peki otuz?
Bu arada benim okey. Ben en sol uzaktaki eve gidiyorum. Evet.
Onu çok iyi yaptık öyle. Güzel oldu. Ben de dört kişiyle falan aynı eve girdim. Hiç sıkıntı yok ama yumruk atacak o bana. Atmadı. Kankam onu aldın ama. Kankam bir şey diyeceğim. Ben az önce çok iyi falan bahsettim ya oyun oyun.
Aha.
O onu unut, onu unut. O bahsettiklerimi unutuyorsun.
Soğuk bize yaramadı mı peki?
Kankam ben bunu oynamasam mı P U B G ya? Hı? Ben bu oyun <laughs> İzlediniz mi chat hepiniz? Heh, işte böyle oynamayın bu oyunu. <sighs> Hoş ne yapıyorsun lan şerefsiz demiş. Yani sen o kadar lootla, o kadar adam vur. Bu mu yani? Hey P U B G, please remove red zone from the game. Because this is most retarded mechanic in the game. Thank you. Durum mevcut. Kar almam lazım. Ben aşağı atlamam gerekiyor. Aa, tekneye düşmeyeyim, tekneye düşmeyeyim. Aa, az daha ölüyorum. Ya. <laughs> Ya ben niye bu kadar şanssızım ya? Neden ya? Allah'ım bir tane bir şey istiyorum senden. Bana şans ver ya sadece. Abi nasıl olabilir bir insan bu kadar şanssız ya? Ya Viko bu kadar şans olamaz bir insan ya. Kanka mümkün değil hani. Teknik olarak mümkün değil ya.
Ne zaman ne yapıyorum? Oradan duyuruyorum ben onu. Yelek çıkmadı. Şu anda o yeleğin çıkmaması da büyük bir problem aslında. Ya şu adamın yeleği var mı? Var. Tamam, öyle bir hareket yok. Hani olsa ben yapardım. Ama böyle bir hareket olabilir çünkü yaptı adam. Hani Luko. Pompa geliyor. Ya kanka kanka bak. İkinciyi vurmadım. Normalde elimdeki otomatik olarak sıkabilen bir silah. Adamın kalan canını görüyorsunuz değil mi? Yeleği yok. Hani nasıl ya? Bak bunun klibini alın. Ben bunun klibini sizden bir gün isteyeceğim elbet. O bombanın klibi gibi aynı. Bunu alın. İsteyeceğim abi. Denize giren var bak.
Torosumuz var ama.
Aa! Hayır! Bu ne oğlum?